Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bu oyuna erişim askıya alındı gibi bu uyarı karşımıza çıktı. Sizler de sürekli bu uyarıyla karşılaşıyorsunuz. Yeni hesap açıyorsunuz, giriyorsunuz ve bu uyarı geliyor karşınıza ve bundan sıkıldınız. Artık ben bu banı kaldırmak istiyorum diyorsunuz. GPay üzerinden sorunsuz bir şekilde ödememizi yapabiliriz. Ödemeye devam et deyip buradaki bilgilerinizi doldurmanız yeterlidir. Buna bastığınız zaman spooflama işlemine başlayacaktır. Spooflama işleminin bitmesini bekliyoruz bu ekranda. Görmüş olduğunuz gibi spoof başarılı yazısı geldi. Tamam diyoruz ve buradaki veriler yeşile döndü. Sorunsuz bir şekilde banınız kalkmış olacak. Şu şekilde bilgilerimi girip giriş yap diyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi oyunum sorunsuz bir şekilde açıldı. Hatta bugün sizlere tarihi gösterelim. Şu şekilde 26 Ekim. Şöyle sizler için alıştırma moduna gireceğim. Görmüş olduğunuz gibi başarılı bir şekilde girişimizi sağladık. Yani yapmanız gereken işlemler çok kolay. Spoofer'ı alıp başarılı bir şekilde uygulamak, sonrasında geriye başka bir şey kalmıyor arkadaşlar.